Merhaba arkadaşlar. Hangi Çifti kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri arasında olan SenÇalKapım'ın yepyeni müthiş karelerini sizlere sunmaya devam etmekteyim. Dizinin yeni sezon bölümlerinde neler yaşanacağını tüm seyirciler merakla beklemektedir. Sizler diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.